Taha, şimdi Türkiye içerisinde en çok satan B SUV'lardan bir tanesiyle beraberiz. Renault Captur RS Line pakette karşımıza geliyor. Ne gibi özellikleri var? Hızlıca bunlardan bahsetmek istiyorum. 1.3 TCe motorumuz var. 155 beygir üretiyor. Clio'muzda da 1.3 motorumuz vardı ama bunda farklı olarak Mild Hybrid var. 155 beygir üretiyor. 7 ileri şanzımanımız var. EDC şanzımana sahip. Aracımız çok hoş bir mavi renkte. Şu an biraz hafif kirli ama oldukça güzel gözüküyor.
Bu zaten RS Line'ın lansman rengi.
RS Line'ın lansman rengi. Ya dışarıdan gerçekten çok güzel gözüküyor. Bir de araç aslında yanına gelince fark ettim olduğundan daha büyük görünüyor. Arka koltukları falan da çok rahat. Zaten onları da binince göreceğiz. İlk önce daha hemen bagajıyla başlayalım. Çünkü bagaj hacmi 420 litre, oldukça küçük gözüküyor ama genişletilebilen 2-3 opsiyonu var. Gerçekten şaşırdım. Gel istersen bir bagaja geçelim.
Tabii şu an bagaj dolu ama yine de biz anlatırız zaten.
Kameramız bu alanda yer alıyor. Arka tarafta elektrikli bagajımız yok. Elle açılıyor. RS Line detaylarımız burada yer alıyor. İçeri doğru baktığımızda aslında iç hacmi oldukça dar gözüküyor. Ancak bu araçta iki tane özellik var. Bir alt hacmi bulunuyor. Bakın bu şekilde görünüyor.
Evet, bayağı geniş bir alan var altta.
İstersek bunu kaldırıp komple bagaj olarak ekstra olarak kullanabiliriz. Ya da iki bölmeli olarak kullanabiliriz. Veya koltukları da ileri atarak yapılabiliyor. Birazdan da arka koltuklara geçtiğimizde o dediğimiz özellikten bahsedeceğiz. Koltukları yatırmaktan değil, ileri almaktan bahsediyoruz. Bagajımız elektrikli olmadığı için elle manuel şekilde kapatıyoruz. Hemen arka koltuklara geçelim Taha. Şimdi arka koltuklara geçtiğimizde Taha bana çok güzel bir özelliğini gösterdi. Çok basit bir hamleyle tüm koltukları ileri getirebiliyoruz ve bunda getirebileceğimiz sınır anladığım kadarıyla şuraya kadar gelebilecek herhalde. Dizlerim olması, bakayım. Evet. Yani gidebildiği kadar son noktaya gidiyor ve kademe burada durdu. Şimdi arka bagaja tekrar bakalım. Ama tabii ben bu şekilde oturmam imkansız.
Ya tabii ama bir bebek koltuğu koysan örneğin oraya rahatça sığar.
Şimdi merak ettim ne kadar bir genişleme oldu.
Ya şöyle bayağı it mesela içindeki şeyleri geriye.
Evet.
Hani bayağı bir alan açıldı.
Bayağı bir alan açıldı.
Bayağı bir alan açıldı.
Şimdi bunları sıkıştırmayalım. Ha, beğendim. Bu özellik güzelmiş. Yani aslında arka koltukları kullanmadığımız zaman arka bagajımızı genişletebiliriz veya geri atabiliriz. Bence çok güzel bir özellik. Gel istersen bir de kaput altına bakalım. 1.3 hibrit motorumuz nasıl gözüküyor?
Klasik zaten kaputu açma yerimiz bayağı.
Artık onları göstermiyorum. Zaten standart burada.
Evet ya. Hani farklı bir şey olunca. Ve maalesef
Amortisörlü bir kaputumuz yok. Bence bu araçların hepsine amortisörlü kaput zorunlu hale gelmeli. Yalnız bayağı bir yanıyor ta. Oturttum. Şimdi baktığımızda motorun üstünde bir koruma kapağı da bulunmuyor. Üst tarafta bir ısıyı geçirmesini engelleyecek şekilde bir korumamız var ama bu alanda yok. İç hacmine baktığımızda motor oldukça küçük gözüküyor ama bu küçük gördüğümüz motor aslında hibrit desteğiyle beraber 155 beygir üretiyor. 0-100'ü 8 ile 9 saniye arasında oldukça güzel bir değer veriyor. Top speed denemesi yapmadık ama zaten SUV'lar top speed'de hani maksimum verebileceği verimler birazcık daha kısıtlı. Ağırlığı ise 1380 kilo. Ya bence oldukça ideal bir motor. Senin bu araç hakkında daha deneyimlerini şimdi şoför koltuğuna geçip bir test sürüşüyle istersen beraber bakalım.
olur olur, neden olmasın. Evet Samet, ben aracı yaklaşık 1000 kilometredir test ediyorum. Daha çok Pınar test ediyor. Bununla kısa mesafeli yoğun trafikte işe gidip geliyor. Ortalama 9.1 litre kadar yakıt tüketiyor. Aracımız RS Line olmasıyla birlikte ne farkları var diğer paketlerden dersek, klimalarında kırmızı bir şeridi var. Direksiyonumuzda RS Line detayı var. Gayet şık duruyor. Onun yanı sıra koltuklarımızda dikine kırmızı şeritler var. Arkada da bunlar var. Bunun yanı sıra tavanımız bayağı yüksek ama siyah olması biraz basık hissettiriyor. Yani tavan belki de siyah tercih edilmeseydi, tamam kaliteli, tamam güzel ama bu kadar siyah olmasaydı bu kadar basık durmazdı. Burada bir SOS tuşumuz var. Burası gayet güzel tasarlanmış ama ben burada bir gözlük koymak için de bir cep isterdim açıkçası.
Ya Taha zaten artık onun çoğu araç yapmıyor. Ben de senin söylediklerin hani ekleme olarak siyah tavan agresif, yani RS Line aslında yakışan bir görünüm katmış. Özellikle benim çok beğendiğim nokta ne biliyor musun? Koltuk dizaynı ve koltuk kafaları. Yani çok şık. Yani şu görünüm
Yok, gerçekten o sportif hissi veriyor ve koltuk seni gerçekten çok iyi kavruyor.
konforlu da.
Belini vesaire dolduruyor. Ek olarak aracımızda normalde kablosuz CarPlay yok. Ancak telefonum burada, ben kablosuz CarPlay eklettim. İşte telefonum, haritam, buradan hızlıca erişiyorum ve keyifli oluyor. Orta konsola baktığımızda 2 adet bardaklığımız var. Şurası anahtarlık için yapılmış bir yer ama ben cebimde Bırakıyorum çünkü anahtarsız olduğu için bazen insan arabada unutuyor.
Ben de o hataya çok düşüyorum.
Ek olarak bu alta da bir cep yapmışlar. Burası hani kablosuz şarj için yapılmış ama bu araçta kablosuz şarj yok. Yani tam böyle telefon boyutunda bir alan.
Ekletilebiliyor muydu Taha?
Ya ben AliExpress'ten böyle bir kablosuz şarj cihazı satın aldım ama ya emanet duruyor. Buradan kablosuz sarkıyor vesaire. Ekletiliyor mu? Çok araştırmadım ama muhakkak ekleniyordur. Yani opsiyondur diye tahmin ediyorum. Çünkü bazılarında var.
Ben de sana arkası için bir iki yorumumu katacağım. Oldukça rahatım şu anda. Konforlu bir koltuğu var. Sanırım arka kolçağı yok. Var mı tam anlayamadım.
Arkada yok yok. Gerçekten yok.
Evet, hazne varmış gibi gözüküyor ama kolçak yok.
O da beni mesela şaşırttı. Arkada askı yok. Yani hani bir takımını asacağım.
Evet, aparatlarını yapmışlar. Şurada
Ya çukurunu yapmışlar. Yeri var ama kendisini koymamışlar.
bir de şu kenarlardan bahsedeceğim biraz. Yani şöyle baktığımızda çok güzel bir deri bizi karşılıyor. Çift dikiş var.
O kırmızı dikişler zaten RS9'da sadece var bu arada.
Burada da yumuşak bir doku var.
Yine orada küçük bir detayla aracı renklendirmişler.
Aynı şekilde emniyet kemerleri de aynı detaya sahip.
Evet, onu atlamıştım. Burada start stop'u kapatıyoruz orta konsoldan. Zaten bu standart bir şey. Klimalarımız dijital. Hani Clio ile aynı mantıkta çalışıyor.
Peki tamam, o zaman aslında ben sana kilit sorular sorayım. Şimdi en full paket olduğu için koltuk ısıtma var mı?
Yok.
Peki şerit takip var mı?
Yok.
Bunlar sanırım eklenebilir opsiyon olarak ben baktım ama koltuk ısıtmalı da hiç ilan görmedim. Bu da ayrı bir soru işareti.
Ya ben de koltuk ısıtma Captur'lara eklenmiyor diye biliyorum.
Tamam. Cam tavan eklenebiliyor.
Evet, cam tavan açılır, büyük bir cam tavanı oluyor. Tabii
Köpek balığı anten eklenebiliyor.
evet ama cam tavanın şöyle bir eksisi var. Bence muhteşem ama güvenlik açısından sunroof'tan bahsetmiyorum. Tamamen açılır bir cam tavan aslında aracın aerodinamiğini bir nebze bozuyormuş.
Kesinlikle.
Ama şehir içi kullanıyoruz. Büyük hızlar yapmıyoruz. Olsun isterdim açıkçası.
İstersen bir yola çıkalım. Zaten iç detaylarından bahsettim.
Tamamdır. Aracın buradan modlarını seçiyoruz. Biz şu anda MySense'de kullanacağız.
Senin ayarların herhalde.
Evet, benim ortalamam ya daha doğrusu Pınar'ın ortalaması.
Aslında 5 tane mod var. Bir tanesi de manuel düzenlenebiliyor.
Aslında 3 tane mod var. Ama ben bu kablosuz CarPlay'i aktif ettiğimde bir güncelleme yapıldı. Buraya Eco ve sanırım Comfort modu eklendi. Normalde MySense, Sport ve Eco vardı sadece.
Peki aracımız kaç kilometredeydi Taha?
Şu an 8345 kilometrede aracımız.
Vay, sıfıra bir araç gibi aslında.
Evet, sıfır bir araç. Yani bayağı sıfır kokusu üstünde zaten.
O zaman bir standart bir sahil turumuza çıkalım.
Elektronik park frenin sesi oldukça tatlı geldi.
Evet, havalı. Ya araçta ne iyi dersen, örneğin direksiyon gerçekten ya muhteşem bir kaliteyle yapılmış. Dikiş detayları çok iyi. Ya bu uzun ömürlü gideceğini o kadar şimdiden hissettiriyor. Ek olarak yeni araçlarda biliyorsun güvenlik sebebiyle arkada da emniyet kemeri hemen takalım.
Aa evet. Hemen takalım. Arkaya pek oturmaya ve binmeye alışık olmadığım için emniyet kemeri takmak aklıma gelmedi işin açıkçası. Savaş verdim. Tamam.
Evet. Ek olarak şunu eklemek istiyorum. Evet Renault ama yerden bayağı yükseğiz. Evet Renault ama gerçekten çok güzel bir ses yalıtımı var. Dışarıyla içeriği ayırıyor. Bir TOGG kadar olmasa da bayağı kaliteli bir ses yalıtımı var.
Tabii ta sen ne de olsa TOGG'dan bu arabaya geçtin.
Ya tabii
O deneyimini de kısaca bahsetsene. Yani şöyle kısaca TOGG'u sattın ve benzinli araca geçme kararı aldın. Aslında sen elektrikliye çok sıcak bakıyordun. Aslında TOGG'la alakalı olarak değil, genel olarak bir elektrikliye karşı bir soru işaretlerin oluştu diye düşünüyorum.
ya şimdi şöyle, ben TOGG'u fiyatından müsebbip sattım. Ancak daha sonra elektrikli araba almayı düşündüm mü? Düşündüm. Opel Corsa vardı. Bir arkadaşımız kullanıyor. Hatta videosunu paylaşmıştım. Ancak bagajı yetersizdi. Daha sonra ben bu araştırdım, ettim. Hem bagajı büyük olsun, hem menzili ortalama olsun, şarj hızı iyi olsun. Açıkçası karşıma bir şey çıkmadı. Ben bu aracı da 1.152.500 TL'ye aldım. Yani kuruşu kuruşuna söylüyorum.
Harika bir fiyat bence. Bu kilometreye, bu doluluğa.
Ya bayağı aradım. Çok ciddi pazarlık yaptım. Arayınca bulabiliyormuşsun. Ben alırken en ucuz ilan 1.3'tü mesela.
Ben şu an baktığım
Tabii o sırada araçlar satılmıyordu. Piyasa çok yavaştı. Arkadaşa teklif ettim. O da kabul etti yani.
o gerçekten her araçta olmazsa olması gereken.
Piazza AVM'yi tarif et.
Maltepe Piazza için yol tarifi alınıyor.
Harika.
Hemen yol tarifimizi yaptı. Direksiyondaki tuşla Siri'yi aktif edebiliyoruz.
Ya bu çok güzel özellik. Daha zaten artık CarPlay olmazsa olmaz oldu işin açıkçası. Bu nedenle de bu CarPlay'siz bir araç ben de çok bakmamaya çalışıyorum.
Ya şöyle, CarPlay'siz aracım olsam, eski bir araca binsem muhtemelen şuraya takılan ekranlar var. Öyle bir şey alırdım. Yine ekletirdim. Ya CarPlay'siz gerçekten zor. Çünkü harita, televizyon, televizyon diyorum. Harita, telefon gibi etmenleri dikkat dağıtmadan buraya ekliyor olmak gerçekten çok faydalı ve çok kullanışlı.
Şu ışıklarda bir 0-100 yapalım tabi, hızlanmasına bakalım.
İşte. İstersen yer değiştirelim Samet.
Ha, şu an biner binmez ilk hissettiğimi söyleyeyim. Koltuk çok rahat. İlk bununla başlamak istiyorum. Bir de araç gerçekten yerden yüksekliği beni iyi hissettirdi. Çünkü uzun zamandır sedan araç kullanıyorum. SUV bir araç kullanmıyorum. Yani SUV'la Jeep arasındaki o yükseklik benim hoşuma gidiyor. Yani bir SUV da beni açıkçası tatmin ediyor. Direksiyonun çok yumuşak, hissi çok güzel. Yani kolay böyle kontrolü var. Neredeyse parmakla, iki parmakla kontrol edebileceğin kadar iyi. Ses çok almıyor ama yine de bir ses hafiften geliyor tabii. Mild hibrit'in olabilir belki de motor sesi. O hani şeyin de tam ayırt edemedim işin açıkçası. Hibrit desteğiyle motordaki o ses farklılığını tam ayırt edemedim açıkçası. Ama genel olarak baktığımda arabanın ön konsolu ve aynalar ve bakış açım çok iyi. Yani çok kullanışlı olarak görüyorum.
Ya görüş alanı özellikle çok iyi.
Bir de bu siyah renkler kullanıcıya iyi hissettiriyor. Bilmiyorum. Ben seviyorum da zaten. Şu siyah tavan, şuradan aşağı siyah geçişler, şuranın siyah olması. Normalde böyle sadeliği sevmem. Arada farklı renkleri severim ama şu ince attıkları kırmızı çizgi bile yeterli olmuş. Ya o çok hoşuma gitti. Şu ara hızlanmalarına bakacağım birazdan. Yol biraz dolu ama genel olarak test etmeye çalışacağım. Ama hissi çok konforlu. F1 vitesimiz var. Onu da denemeye çalışacağım. Bunu da bildiğim kadarıyla zaten direkt manuel vitese geçiş yok. Doğru diyorum değil mi Taha?
Evet, yani maalesef yok.
Tamam o zaman aslında bir nevi daha önce kullanmış olduğumuz 1.3 TC Renault Clio'ya benziyor ama daha güçlüsü ve daha konforlusu diyebiliriz. Yol tutuşu da hissettiğim kadarıyla daha iyi. Zaten bir dönüş yaptığımızda bu daha iyi anlaşılacak. Çünkü şu an 50 km hızla ortalama gidiyorum. Yani aracın bana verdiği his güzel. Daha önce buna benzer araçlar arasında neleri kullandığımı söyleyeceğim. Bunların da karşılaştırmasını yapacağım. C3 Aircross kullandım. Opel Mokka kullandım. Toyota'nın yeni SUV modelini kullandım. Yani genel olarak baktığımızda tatmin edici. Ben şuradan bir sağ sol yapmaya çalışayım. Bayağı ileri gittik. Şu an 24 kilometre hızla giriş yaptım. Vites geçişleri kusursuz ve 100 kilometre hıza vardık. Yani evet.
Çok hızlı varıyor. Yani
Ve klima falan da açık. Yani güzel, gerçekten hızlandı. Hoşuma gitti. Yanımızdan da TOGG geçti. Tam aynı anda yan yana durunca aslında çok da küçük olmadığımızı fark ettim bu araçta.
ya TOGG'dan küçüğüz ama küçük de değiliz yani.
Evet ya şimdi karşılaştırmayı TOGG'la yapmıyorum ama TOGG'un yanından geçerken hani gördüm. Şey yani B SUV olarak İç hacmi geniş ama bagajı biraz dar. Bagajına da farklı alternatif zaten kullanmışlar. Ya tam bir aile aracı ya tam bir şehir içi aile aracı diyebiliriz. Sadece açıkçası yakıt tüketimi hani 6-7 litrelerde şöyle yapılabilecek olsa harika olurdu.
Ya işte yarı hibritin avantajları var ama tabii ki bir hibrit kadar değil.
Bir de daha şu özellik hoşuma gitti. Sen navigasyonu ayarladığında şurada benim ekranımda hangi yöne gideceğimi, kaç kilometre sonra döneceğimi gösteriyor. Bu çok güzel bence.
Evet, gerçekten çok şık.
Yani o zaten Clio'daki yine o agresif ekran burada da var. Yani tam hayalet gibi durmasa da yani hoş bir görüntü veriyor işin açıkçası. Yani genel olarak bu aracın hani alınabilir mi sorusuna ben bir kendi segmentinde benzer fiyatlı araçlara baktığımda sanırım SUV olarak tercih edeceğim araç bu olurdu. Senin aklında farklı bir araç var mı? Hani bu da acaba olabilir mi bunun yerine diyebileceğin SUV?
Ya birçok aracı bakındım yani almadan evvel. Benim eşim özellikle SUV istiyordu. Ben sedancıyım. Ben Honda Civic tercih ederdim. Ne bileyim ben Passat tercih ederdim.
Tabii sedanla karşılaştırmayalım. Şimdi SUV ayrı bir tercih.
Ama bu ne aradığınla alakalı. Mesela burada hani gerçekten yerden yükseksin yani o his. Bir Honda Civic'e bindim geçen gün. Hani onunla aramızda sanki dağlar var.
SUV araçlar arasında tercih edilebilecek ilk sıralarda. Yani şimdi şöyle demeyeyim, diğer araçları da öldürmeyeyim ama fiyatına göre iyi bir araç. Ben bu arada genelde şunu da söyleyeyim. İkinci el araçları daha çok değerlendiriyoruz. Biz bunu da ikinci el aldık. Biz ikinci el piyasasına göre de biraz bakıyoruz. Hani mesela C3 Aircross da bence bunlar arasında güzel bir seçenek. Ama burada artık dış görünümde bence Captur birazcık daha üstün gibi. Yani öyle görünüyor. Yakıt tüketiminde de Aircross daha iyi gibi görünüyor. İkisinin zaten beygirler çok yakın.
Ya ama şöyle düşün. Şu anda mesela sport modda kullanıyoruz. Ortalamamız 8.6 gözüküyor.
Evet.
Pınar'ın iş yerine gittiği alan çok kısa bir mesafe ama muazzam bir trafiği var. Belki de ondan mütevellit.
Tabii onun da etkeni olabilir. Dediğin gibi o da bence önemli bir faktördür. Belki bunu başka bir alanda deneyip o yakıt tüketimini tekrar bir ölçmek lazım işin açıkçası.
Mesela uzun yolda çok çok az yaktığını söylüyorlar. Tabii benim henüz bir
Daha uzun yola çıkamadın değil mi?
yok öyle bir tecrübem henüz olamadı.
Yok, ben şunu söyleyebilirim Taha. Yani araç aslında istediğin her şeyi veren bir araç bence özellik olarak. Ha, benim için eksi diyebileceğim tek şey en dolu pakette açıkçası koltuk ısıtma beklerim. Yani elektronik park freni değil normal park freni olsun ama koltuk ısıtma olsun. Ya ben
Ya sana şöyle söyleyeyim. RS9 diye bir araba satıyorsun. İşte kırmızı yani kırmızı dikişlerine kadar dikkat ediyorsun.
Emniyet kemerine kırmızı şeridini çekiyorsun. Yani bence de ya koltuk ısıtma olmaması, bilmiyorum yani. Tabii ki her şey maliyet ama bu aracın sıfırı da çok ucuz da bir şey değil yani. Hani
Evet, yani çok uygun fiyatı da değil. Şu an sıfır fiyatlarını dediğim gibi zaten ekrana paylaşacağım. Hatta rakip araçların da fiyatlarını paylaşacağım. Yani siz olsanız hangisini alırdınız? Açıkçası yorumlarda bekliyorum ben. Bir de
mesela Peugeot'da lafını bölüyorum. Peugeot'da koltuk ısıtma var. Hatta bazılarına masaj opsiyonu bile var. İkinci ellere baktığında.
evet, bunu da en dolusuna ekstra ekleyebilir. Bence şey için yapmışlardır ta. Austral, Megane E-Tech gibi araçların belki satış politikası için de böyle bir şey yapmış olabilirler. Sonuçta diğer araçlarında var böyle değişik opsiyonlar ama bu araçlarda bunlar yok.
Peki Peugeot'da bunlar var. Sen niye bunu aldın diye sorarsanız 1.3 TCe motor gerçekten özel bir motor. Hatta Renault'un Mercedes'e bile verdiği bir motor. Bu motorun diğer motorlardan farkı plazma kaplama. Yani motorun içindeki kaplama diğerlerine nispeten çok daha kaliteli bir kaplama. Bu da ne demek? Motorun daha fazla güce dayanıklı olması ve daha uzun ömürlü olması. Ben bu aracı bu motoru için aldım açıkçası.
Ya bilmiyorum, ben 1.3 TC motoru beğeniyorum. Güçlü bir motor olduğu için de beğeniyorum. Şehir içi için fazlasıyla ideal. Şehir dışı yolculukta da ideal olduğunu düşünüyorum. Ama şunu bilmiyorum. Onu merak ediyorum. Acaba 1.3 TC motor hani kilometre ömrü ya da uzun kullanımdaki yaşanılan problemleri yaşayanlar varsa yorumlara yazsın. Ben bu yorumlarda bunu çünkü gerçekten merak ediyorum. Daha önceden bana soran oldu, 1.3 TC'yi tavsiye eder misin diye. Ederim dedim ama yani benim kullandığım bir 10.000 kilometreydi. Daha fazla kullanan varsa, kronik problemler yaşayan varsa yorumlara yazsınlar. Çünkü şu an Türkiye'de en çok satan araçlar arasında Megane, 1.3 TC Clio şu an 1.0 olarak geliyor ama 1.3 TC'si de çok fazla sattı. Zaten Mercedes bunun motorunu geliştirerek yine kullanıyor 1.3 motoru GLB gibi serilerde Mercedes'in 2020 C kasalarında kullanıyor. Yani ben bilmiyorum, başarılı buluyorum. Ama dediğim gibi hani burada sizin talebiniz nedir? Araçtan beklentiniz nedir? Bunları karşılayacak mı? Bu tamamıyla kullanımınıza göre değişkenlik gösterebilecek bir durum. Eğer SUV arıyorsanız SUV'lar arasında bir karşılaştırma dediğim gibi yapacağız. Bu alanda çift keçe var. Bu çift keçe yalıtım ve ses için yani oldukça mantıklı. Bence her araçta zaten bunlar olmalı. Artı olarak aslında benim TOGG'da beğenmediğim, bu araçta beğendiğim bir özellik var.
Premium olarak sunulan bu özellikte aracın kapısı uzun, yani çamurluk hizasının altına geliyor. Bakın zaten görüyorsunuz, çamurlar hep buraya gelmiş, araca gelmiyor. Yani şuradan şuraya kadar aslında kapı uzanıyor. TOGG'da niye bunu beğenmiyordum? TOGG altında pilleri olduğu için yüksekliği daha alçaktı ve kaldırıma vuruyordu. Bu araç vurmuyor.
Evet, neredeyse her kaldırıma vuruyordu TOGG'un öyle bir eksisi vardı.
Bu araç vurmuyor. Bunu çok güzel bir özellik olarak yapmışlar. Bir de TOGG'da şu yoktu. Aslında bence olması gereken. Bu da vurmaya karşılık burası plastik bir aksam ve bombeli. Yani ilk vuracak kısım burası. Burayı vurmaz, ilk burayı vurur. Bence bu da güzel bir özellik. Daha. Yani bunlardan da bahsetmiş olalım çünkü bunu atlamayalım. Benim çok hoşuma gitti. Bir de kapılar tok, oldukça iyi bir hissi var. Şöyle yavaş kapatayım. Kapandı. Şöyle mesafeden yapayım. Açık kaldı ama genel olarak ağır bir kapı olduğu için aslında şu mesafeden kapatınca kapanıyor. Arka kapıya da bakalım.
Yok, kapılar gerçekten hani.
Evet, arka kapıda da aynı ağırlığı hissediyorum açıp kapatırken. Yine keçe mantığı burada da var. Yine altta da lastik ve uzun kadememiz bulunuyor. Şöyle bir bırakalım yine. Bak, kapanmadı. Bunu birazcık daha ön kapıya göre sert kapatacağız. Valla RS Line aracımız daha oldukça güzel. Siz olsanız bu aracı alır mıydınız? Renault Captur tercih eder miydiniz ya da farklı bir SUV alır mıydınız? Yani ben bunu sedan araçlarla kıyaslamıyorum ama eğer sizin seçeneğinizde Captur'sa ve bizim bilmediğimiz, sizin yaşadığınız bir deneyim varsa yorumlarda bekliyorum. Abone olup kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.